Arkadaşlar ben Emir. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors oynayacağız. Bugün Doors'a yeni bir güncelleme geldi. bir Nisan güncellemesi. Böyle retro mod geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle retro mod oynayacağız. Burada ben avatarımı değiştirdim arkadaşlar. Böyle yaptım avatarımı. Kanat da var. Kanat da taktım ama kanat şu an yok. Hemen girelim arkadaşlar. Tekliğe giriyoruz. İlk defa oynayacağım arkadaşlar bu retro modunu. bir Nisan özel. <clears throat> Hadi bakalım. Neymiş şu mod? Bakalım. Şu an yükleniyor. Heh, geldi. Bakalım nasıl bir şeymiş. What? Üstümde ne var böyle? Geçeyim ben böyle. İşte bu ne? Ne oluyor? Figür. Sek. Biri pıs dedi. Ben açıyorum. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ne? Bu ne? altı yüz saniye dedi. Bu neyin nesi? Ha. Biraz değişik bu. Aha, anahtar. Deden. Açtım. Merhaba. Arkamdan biri mi geliyor? Üçüncü kapıya. Şöyle. Rush geliyor, rush geliyor. Göz. Açsa açıl dolap. Ha! Dolap açılmadı, bana ne? Aa! Öldüm. Tekrar. Tekrar oyna. Rush öldüm arkadaşlar. Birinci rush. Dolaba girmedi. Orada dolaba girmedi. Girmedi dolaba. Ben Rush'ın geleceğini biliyordum. Of. Bakın şuradan kaçalım biz. Üstümde de garip bir şey var. Bu ne? Efekti var üstümde. Aa, gitti. Al anahtarı. Aç. Kaç şimdi, kaç. Run run run. Al bunu da. Burayı da aç. Göz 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 ver göz. Allah, pıs yok pıs. Bugünlük pıs yok. Göz. Allah yine. Bu neymiş ya? Yine gelecek kesin. Bu sefer rush geliyor. Aç. Al, açılmıyor ki. Açılmıyor. Dolap açılmıyor. Ya dolap açılmıyor ki. Tekrar oyna. <laughs> Aa, en azından dördüncü kapıya geldim. Az önce üçtü. Bu da bir başarı yani. <laughs> Arkadaşlar dolap açılmıyor.
Yine aynısı. Üçüncü kez deniyoruz. Koş. Üstümdeki şu şey gidebilir mi? Gitmiyor. Gitti. Ha böyle açılıyor. Ha böyle giriyoruz. Şurada göz var. Ne? Bakmadım ki. Dolabın içindeyim. Bakma. Bakmadım. Şöyle. Kaç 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 kaç. Anahtar anahtar. Bana anahtar ver. Eyvallah. Kaç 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 kaç. Şu an çok az canım var. Kesin rush gelecek. Aa gelmedi. Güzel. Anahtarı buldum. Dıdın. Kesin gelecek. Aç kapıyı. Aç. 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 Ya dolaplar niye açılmıyor? Şimdi dolaplar açılmıyor. Dolap açılsana. Dolap açılmıyor. Delireceğim. Dolap niye açılmıyor? Rush gelince açılmıyor dolap. Allah Allah. Bir şey de bulamamışım zaten. Arkadaşlar dolap açılmıyor bu arada. Ben basıyorum açılmıyor. Tekrar oynayacağız. Çık şuradan. Şu efekti kaldırın benden. Hoş. Bakın böyle yapıyorum. Şuna basıyorum açılıyor. Ama rush gelince olmuyor. Dolap öldü. Dolap öldü. Aç. Koş. Şöyle. Aa bak aynısı oldu. Ha üste basacağız, üste üst. Tamam şimdi anladım. Tamam rush al artık istediğin gibi gel. Ha, tamam anladım ya. Tamam şimdi. Dolap dolap bulamadım. Oh. Geliyor geliyor. Öğrendim arkadaşlar tamam. Da karanlık oldu. Heh, şuradan ana anahtar. Bir de anahtar mı arayacağım? Burada mı? Burada. Tamam. Beşinci kapıya geldik. Allah biz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya burada da var. Ne, ne pıs? Yine biri pıs dedi bana. Arkadaşlar bu zormuş biraz. Anahtarı buldum. Run run run. Allah. Göz. Göz. Bakmadım. Bakmıyorum zaten. Aç. Allah. Bir göz daha. Anahtar bulacağım bir de. Ya burada değil mi anahtar? Allah. Yavaş şuradan şuradan. Aha anahtar. Anahtarı buldum. Anahtar. Tamam aldım. Koş koş koş. Her yerden göz çıkıyor. Tek, kesin göz çıkacak.
Allah göz çıktı. Ve rush geliyor. Kapat. Kapan. Bakmıyorum bakmıyorum. Tamam. Tamam aç. Aç. Hala göz arkamda ya. yedinci kapıya gel. dokuz pardon dokuzuncu kapıya geldik ve canım çok az. onuncu kapı. onuncu kapıya kadar geldik. Bu da bir başarı. Bari para çıkar. Para çık. Bunlar ne, ne işe yarıyor? Para sandım bir an. Güzel olurdu. on birinci kapı. O ne? Anahtar bulacağız. Anahtar anahtar ara ara ara. Yok burada yok. Burada. Aha bulduk. Anahtarı bulunca hep Allah pıs geldi. Bu ne? Allah! Aa! Oo, buraya kadar geldik. Kaçıncı kapı? on ikinci kapı. Lava. Ha, lava yaklaşmayacağız. Onlara değmeyecekmişiz. Of. Boşu boşuna öldük. otuz Robux verip devam edebiliriz. Versem mi acaba? Benim Robux'um var. Ama vermeyeceğim. Heh. Ben zaten arkadaşlar avatarlarımı da Robux'la aldım. Kana- kanat da var ama Ro- Doors oynayınca arkadaşlar kanat gelmiyor. What? What? Aa, az önce çok garip bir şey oldu. Ya dur bir bismillah hemen pıs. Allah hemen göz geldi. Allah! Hayır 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 göz geldi göz geldi. Aldım anahtarı. İlerliyorum. Efekti kaldırın benden. Ya yine göz, her yerden göz çıkıyor. Yok. Burada mı? Burada yok. Anahtarı bulduk. Ya yine göz. Tam dibimde hatta. Hayır hayır hayır. Son anda girdim. Rush'ın geleceğini anladım. Sesini duydum ve son anda dolaba girdim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok pro oynuyorum. Yine pıs. Arkamdan biri yine pıs dedi. Ya bakmadım ki sana. Canım çok az. Her an ölebilirim. Ya bir tane daha. Abi bu şey yapmadı. Canımı götürmedi en azından. Anahtarı ver. Tamamdır. Kaçıncı kapı bu? Sekizinci kapı arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu kapıya giriyoruz. What? Ne oluyor? Bu ne? O neydi? Ambus mu? Tekrar oyna. Ödüm patladı. O neydi? Garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Bu ne? Çok garip. Tekrar oynayacağız. Hadi bakalım.
Hala yükleniyor. Arkadan ses geliyor. Müzik geliyor ama yükleniyor diyor. Heh, tamamdır. Kapıyı benim için açma. Şu efekti kaldıralım. Önümü göremiyorum bu, bunun yüzünden. Ara, an, ara anahtar, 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 anahtar. Anahtar burada. Demiştim. İkinci kapı. Door. Kapı. Burada bir şey yok. Rush geliyor. Rush, rush, rush. Ya dolabın içindeyim. Pıs diyorlar bana. O neydi? Allah! Canım azaldı yine. Anahtar. Bir de anahtar arayacağız değil mi? Ne? Anahtar arayalım bir de. Burada yok. Aha burada. Buldum anahtarı. Dördüncü kapı. Allah göz göz. Ya her gün hep pıs diyorlar bana. Allah. Allah öleceğim. Çok az canım var. Ha. Hayır pıs deme. Pıs deme. Lütfen pıs deme. Lütfen pıs deme. Lütfen. Lütfen. Lütfen pıs deme. Pıs deme dedim ama pıs deme ya. Son kez oynayacağım. Bir daha da oynamayacağım. Kapatacağım oyunu. Çok güzelmiş gerçekten bu mod. Çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz like atın. Girelim bakalım tekrardan. Son kez gireceğim. Evet. Koş koş koş. Anahtarı al. Aç. Allah göz. Ya daha birinci kapıdayız. Hemen göz geliyor. Bakmıyorum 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 bak bakmıyorum. Anahtarı arıyorum sadece. Anahtarı buldum. Gözün içinden geçtim. Böyle bir şey yok. Pizza mı? Arkadan pizza diye bir, bir şey geldi. Canım çekti ama. Ya yeter pıs pıs. Dolaba gireceğim pıs dediklerinde. Dolap tabii kapanırsa. Oha çok canım gitti. Öleceğim bu arada. Aç. Kapıyı açtık. Öleceğim, çok az canım kaldı. Beşinci kapı. Arkadan pizza pizza diyor biri. Rush geliyor, rush geliyor. Allah! İnşallah anahtar aramayız diyecektim ve anahtar arayacağız. Aha buldum. Tek attım. Hayır yine göz. Yine göz geldi. Yine göz geldi. Bakmıyorum. Sekizinci kapı. Ah bu sefer göz gelmedi. Dokuzuncu kapı. Pıs pıs rush geliyor, rush geliyor. Lütfen pıs yapmayın bana. Ya öleceğim öleceğim. Ya nasıl? Giremedim dolaba.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber Doors'ta bir Nisan özel retro modunu oynadık. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.